Hepinize merhaba arkadaş.
Durmuştu kalbim. Bitmişti her şey.
Bugün Avatar World'de giysi gizemlerini yapıyoruz.
Yani babam seni kurtarmak için mi öldü, öyle mi diyorsun anne? Öyle mi demeye çalışıyorsun?
Başlayalım.
Allah'ın takdiri, onu diyorum. Yatıyorum, yatıyorum, yapıştırıyorum, kolaj yapıyorum.
İlk önce uçağa gideceğiz.
Bunun senin
İlk önce benim üstümdeki kombinin başlayalım.
Birbirimizden yeni yeni şeyler duyardık.
Bu kadını alıyorsun, bir üst giydiriyorsun ve buradaki üst çıkıyor.
Çok düşündüm. Senden en çok neyi öğrendim diye uzun uzun düşündüm.
Buradaki taytı alıyorsun, buradaki ayakkabıyı alıyorsun.
Biliyormuşum da üstüne düşünmek icap etmemiş.
Bunu alıyorsun ve bu saati alıyorsun.
Ben senden birini dinlemeyi öğrenmişim.
Ve son çanta kalıyor. Bu, bu üst içimdeki çantayı da buradan alıyorsun.
Böyle sadece kulağına değil,
Ve ilk kombinimiz hazır.
gözünle, kalbinle, ruhunla.
Bunu deneye, bunu deneyiriz. Çünkü çok güzel. Ben bu kombini çok sevdim.
Anlaşılmanın lezzeti.
Ve bayıldım, bayıldım.
Uzun yıllar evvel okuduğum bir kitap aklıma geldi.
İkincisine geçelim.
Sonra öğrendim bilmiyorum.
Ve şimdi buraya gireceğiz.
Ama ben her şey için.
Ve buradaki üstü alıyoruz.
Bana kulak verdiğin ve kulağıma değer verdiğin için.
Ve tam bu çantaya giriyoruz.
Saate bile tahammülümüz kalmamıştır.
Pardon pardon yanlış. Burada devam ediyoruz.
Memleketin ekseriyeti fanileri konuşuyor. Medyasıyla, sokaktakiyle, sizin münasebetiniz nedeniyle bizi de hedef tahtasına oturttular.
Buradaki pantolonu alıyoruz.
Baş bellediğiniz Cani Mahmut tarafından değil, bizim
Ama vaziyetimiz ciddi efendiler.
Ve buralarda geziyoruz.
Hem oğlanlar hem de mürşide diye tutturdunuz.
Burada bir kadını çekmem ama hangi kadını bilmiyorum.
Daha niceleri çıkar Mahmut gibi. Hem başkalarının gözü de üstümüzde.
Ah, yine uğraşacağım.
Hoca Hazretleri,
Yani ben videoyu bir durdurayım.
gövdeni sırtını
Bin saat uğraşıma rağmen bu ayakkabıyı bulabildim.
münakaşa vakti değil.
Ve
Gelin beni dinleyin.
etmeyen mezun tek kişi mürşidemizdir.
sonra buraya, buradakiye giriyoruz.
Tekkemizde başsız değildir. Üç gün bekleyeceksiniz.
Ben size göstermek istiyorum oyun nasıl nasıldır.
Sonrasında kendisiyle konuşursunuz.
Beklemeyeceğimi bilirsiniz.
Bu oyunu gezin ve beni bu takip edip bu gizemleri bulmaya yardım ederim.
Konuştuğumuzu unutma. Hayrımız olan hayrınızadır Saadet Hoca. Cüneyd Efendi. Ne yapacağız?
Bu kutu bana lazım, o kutu bana lazımdı.
Bunlar hareket almak için beklemeyecekler ha. Sen de biliyorsun.
Ben de beklemeyeceğim o vakit. Madem mesele acil, Meryem Hanım'la konuşmaya gidiyorum. Posta oturacak.
Buradaki kadının bileziğini,
Tek yol bu.
Ondan yapma.
kolyesini alıp kombin hazır.
Tabu boyundan gelmiyor.
Bu kombini odama ekleyeceğim tabi. Giysi odama ve göstermiştim. Giysi odamda.
Bunu nereye koyayım ben? Ablamın şeyinde kalsın. Ay ablamın atkı nereye gelsin? Atkı lazım bana. Ablamın üstü o ablamın kardeşime vereyim.
Selamünaleyküm.
Ne yapalım, her işte bir kişi lazım.
Aleykümselam.
İyisin inşallah.
Hamdolsun.
Ve kombinimiz hazır.
Bahadır'ı gönderdim.
Bu kombini beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Birkaç sefer bir ihtiyaç olur diye, lakin geri göndermişsin. Sebebini de söylememişsin.
İkinci kom üçüncü kombine geçiyoruz ve üçüncü kombine geçelim.
Bunca amaçları sen posta oturmazsan tekke adına tek bir can bırakmamak.
Bakın ben burada yüzmeyi çok severim.
Sen olmazsan, başımıza geçmezsen bütün fanilerin toz zerresi gibi dağılacağı.
Burada size her şeyi gez gezdireceğim. Biraz gezin, dolaşın, biraz öğrenin, öğrenin.
Ben cevap veremem sana.
Meryem anne, mesele ciddi.
Bakın burada uçaklar var. Buradan uçuyorsunuz.
Üç gün içerisinde tekke kapanacak.
Ve şu an istediğim yere gidiyorum.
Lakin ben fanilerin karşısına geçip mürşideniz üç gün sonra burada olacak.
Ben videoları izlemişim videodan önce.
Siz de onun arkasında saf tutacaksınız dersem onlar yüreklenir.
Şimdi onları
Anlamıyorsun. Vakit gelmedi. Levent...
Vakit yok Meryem Hanım.
Ne oluyor? Bağırma anneme.
onları arıyorum. Dur ya, ben bir saattir bunu, Allah'ım yarabbim.
Sen demiştin değil mi? Levent Hoca'nın ölümünde bir hikmet yok mu diye. Bunca kavga.
Ben geldim şimdi siyah olsun merak.
Nafile miydi Levent Hocam'ın vefatı? Biz eğer Rabbimizin hikmetine inananlarsak, Rabbimin her kelebeği aynı anda kanat çırptı da seni onun çatısına, onun kalbini senin göğsüne konmadı mı?
Sen gelmiş. Ya benim saçma videolarımı beğenin vallahi, ben böyleyim. Boş verin benim böyle olduğumu. Benim böyle olduğumu
Burada olsa ne?
Burada olsa.
boş verin. Diyorsun boş verin.
Ama yok. Sırtımı ne vakit dönsem burada zaten.
İlk önce bunu alıyoruz. Sonra atkısını alıyorum.
Ama sonra dönüyorum yok. Okuyor, yazıyor, çiziyor.
Bir atkısı.
Gözlerimi kapatıyorum rüyamda. Peşinden koşuyorum. Konuşmuyor.
Atkısını alıyorum.
Cevap vermiyor. Sorduğum sorulara cevap vermiyor. Anlamıyorsun Cüneyt. O bana cevap vermeden ben sana cevap veremem.
Benim şapkamı bunu takayım.
Hikmet mi? İnanmıyor musun hikmete? Bu.
Durun bir saniye.
Eyvallah.
Alıp buradan çıkıyoruz.
Bunlar daha dün...
Alıp buraya giriyorum.
Ateşin yanında olan ve çevresinde bulunanlar mübarek kılınmıştır. Söndürecek bir ateşiniz kalsın istiyorsanız faniler derhal toparlansın, yoksa ateşin muhatabısınız.
Buradaki kadını alıyorum. Ve kendimi getiriyorum. Bu kullanmadığım üstü geçiyorum ve buradaki bir elbise alıyorum.
Siz kimsiniz ulan? Kim? Ha?
Diğer ve şimdi bu çantaya giriyorum. Her zamanki gibi.
Buradayım aslan, buradayım. Buradayım canım içi, buradayım. Kızım!
Buraya boş verin. <laughs> Hakikaten oraya boş verin.
Sen beni
Ayakkabıyı bulalım. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı.
Kimsiniz?
Bu ayakkabıyı alıyorum. Ve bu çantayı alıyorum.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Bunları alıp
Tıklamayın ulan!
Saklanmayın! Ortaya çıksanıza lan fareler!
Bunun üstüne koyamıyorum.
Amca.
O yüzden lazım olan kişileri alıyorum. Lan. Lan balım. Daha düzgündür.
Zeynep. Zeynep.
Ha, iki tane mi?
Hadi uyan artık.
Boş ver.
Hadi uyan artık. Böyle bir günde de bu kadar uyunmaz ki ya. Bir an ne oldu?
Sen kardeşim sen ayakkabıyı tut.
Bir şey mi oldu?
Abla sen de çantayı giy Allah'ın aşkına.
Ee, bak. Bunu sana yaptım.
Benim kafa uçtu.
Ne bu? Ne güzel olmuş.
Hakikaten benim kafam uçtu.
Sen ne zaman çektin bunları?
Kim bu çantayı alacak?
Ben hiç hatırlamıyorum. Sen farkında değilken çektim çünkü.
Heh, tamam sen alın balım. Burada balım kimdir? Kardeşimdir tabi.
Doğum günümüz.
Her zaman bebek olmayı kabul eder.
Aynen öyle. Hem de öyle kuru kuru doğum günümüz değil, on sekizinci yaş günü.
Uçakta bir eşya kalmış.
Neyse.
Sonra buradaki hikaye alıyoruz.
Mezarlığa da gitmedin. Laf sokmaktan kaçıyorsun. Aynen.
Ve buradaki küpeyi alıyoruz.
O da bana aynısını yaptı çünkü öyle.
Ve şimdi gidiyoruz bir yere.
Neyse gel bir doğum günü kucaklaşması yapalım. Öpücük kesme benim. Sen de kendine gelirsin.
Burasının birisi taşıması gerekiyor ama.
İki adım.
<laughs> Başka birisi kalmadı. Bakın. Burada hala çok kişi var.
Yahu edep edep.
O yüzden bunları taşıtıyorum.
İlle edep. Meclis dedik. Meşarip dedik.
Hadi gidelim.
Tasavvuf yolunda.
Bir yere.
Yolumuz çatallaşsa bile varacağımız yer birdir, aynıdır dedik.
Son bir şey kaldı. Son ama son.
Dini mübin İslam dedik.
O da balerin.
Tevhid dedik. Peki siz bize revaha gördünüz mü Allah'ın aşkına?
Ballerina Cappuccina.
Ya benim karım daha yeni ateşlerin içerisinden çıktı.
Burası direkt benim eşyalarım. En baştan yaptım bunları.
Rabbül Alemin onu önce bana, kızıma bağışladı. Sonra Cüneyt Efendi damımıza bağışladı.
Buradaki kızın tabii ki de çorabını alıyorum.
Peki siz efendiler? Başımıza ilah mı kesildiniz yoksa? Sümme haşa.
Ve kombin.
Bizi bir daha ateşle kesmezsiniz, öyle mi?
Ve kombin. Bay bay.
Sümme haşa.
Hazır olmadığını mı bekliyordun?
Hoca Hazretleri, Celal'in gözüne perde indirmiş.
Bravo. Giyelim zaten güzel. Ve gidelim
Mahremine de tesir etmiş. Amenna. Diyecek bir şey yok.
buraya.
Cüneyt Efendi, biz seni Celal'le bilirdik.
Kombini göstereceğiz nasıl olacağını.
Lakin ne desek Hoca Hazretleri bize itimat etmeyecek.
Bunların hepsini çıkartıyoruz.
O yüzden sana söylüyorum.
Çıkartıyoruz ve sadece bu yeni kombini koyuyoruz.
Buyurun, dinliyoruz.
Buradaki kombinleri biliyorsunuz.
Allah'ın kelamı üzerine üç kere yemin etsek bize inanmayacak mısınız? Rabbim şahidimdir ki bizim bu meseleyle ilgili zerre-i miskal kadar alakamız yoktur.
Ve yeni kombinimiz bu kadar. Son iki tane kaldı. İkincisine geçiyoruz.
Bakıyorlar, tedirgin oluyorlar.
Dördüncü hilemiz de ben buraya izlemiştim ya.
Kalkacak mı kalkmayacak mı diye. Sonra biri hariç hepsi kalkıyor, gidiyor.
Ben yapmıştım ama siz de görün diye yapıyorum.
Gidiyor, namazı kılıyorlar. Sonra bir bakıyorlar ki kıble ters geliyor, bir
Çok seveceksiniz. Çok
Birisi de güzel.
mürşit diyor talebesine doğru namazı yaptı efendim.
tatlı bir tane. Şimdi buradan bir üs alalım.
Sen inanmadığın şeyleri mi anlatıyorsun sohbetlerde?
Hiç kullanmadığım bir üs.
Vallahi de, billahi de, tallahi de benim bir derdim var.
Fazla alayım çünkü iki tane alayım.
Aha o da bu damdır. Bu damın içindeki fanilerdir.
İki tane, bir tane bu, bir tane bu.
Benim başka bir, yemin ediyorum sana başka bir derdim yok.
Bir tane aldım.
Olamaz da. Vallahi yok.
Sen kendine sohbet vermeye devam et amca.
Video çekiyorum.
Belki dinlersin.
Şimdi ondan sonra gidiyoruz buraya.
Bıktım ha. Bıktım.
Zeynep. Zeynep. Vakit o vakit değil. Gel benimle.
Nereye?
Aa, burada bir üs vardı ama sizin için başka bir üsler de denedim.
Ne oldu Cüneyt?
Size bir tane daha göstereyim.
Ne yapıyorsun?
Benim uydurduğum bir tane.
Bana yardım edeceksin. Vakit Oğuz vakti değil. Sonrasında istersen kızarsın, küsersin.
Ne oldu, ne istiyorsun?
Amcam birazdan tekkeyi lağvedeceğini söyleyecek fanilere.
Gidiyorum. Bunu alıyorum.
Annem? Annem beklemeyecek mi amca?
Bu çantayı alıyorum.
İşler biraz değişti. Dinle beni şimdi.
Bu eteği alıyorum.
Faniler. Mümin.
Bu üstü alıyorum. Bu çantayı da alıyorum.
Mümine kardeşlerim. Vakit kasrı yet vaktidir.
Ayakkabı lazım bana. Bir ayakkabı alayım. E, mavi bir ayakkabı var mı? Mavi bir ayakkabı.
Bu annemizde daha evvel de olmuş ve ola gelen bir şeydir aslında.
Mavi bir ayakkabı. Mavi bir ayakkabı. Burada buldum.
Tövbe estağfurullah. Nasıl olur böyle bir şey?
Şimdi boş alana sığdırayım.
Allah'ın rızası için fısıldaşıp durmayın.
Şimdi bunu boşaltayım.
Benim zorumu bana daha da zor etmeyin.
Bunun hepsini boşalttım. Bunu giydiriyorum.
Ben Sadi Hudai Güneş,
Çantasını takamıyorum. Yanında kalsın.
bu kapının bir hizmetkarı, bir hizmetçisi,
Diğerleri burada kaldı. Bu benim uydurduğum bir iş.
mürşit namzeti olarak tekrar ilan ediyorum.
Bunu galiba seviyorsunuz ya da sevmezsiniz.
Vakit kasrı yet vaktidir.
Uydurdum ama o kadar kullanmıyorum. Böyle. Tam üstü uydurdum. Bunu da böyle takıyorum, geziyorum. Hani nasıl?
Ha post buradadır ha.
Bu ilk dördüncüsü sonuncusuna bayılacaksınız.
Fakat bir süreliğine posttan feragat etmekle mükellefiz.
Bu üstü alıyorum.
Hasılı kelam,
Popyonu da alıyorum. Bu eteği alıyorum.
post dahil her şeyi taşıyoruz.
Ha dur. Yanlışmış bu iş.
Büyüklerimizin evvelki uygulamalarına baktığımız vakitte bir takım mücbir sebeplerden dolayı hem postlarından
Bununla, evet bak bununla. Bu kombinle istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bunu alıyorum, bu eteği alıyorum, bu ayakkabıyı alıyorum.
hem de damlarından feragat etmişlerdir.
Ve boş alana yapıyoruz.
O vakte kadar da her fani başka bir tekke, başka bir mürşide rabıta kurmakta ve bağlanmakta serbesttir.
Çek oğlum. Nasıl çıkmıyor? Giydiriyorum. Eteğe giydiriyorum. Ve çok güzel bir kombin oluyor. Ve şapkası da bu. Böyle bir kombin var. Bu da beşincisiydi. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.